Herkese merhaba, Bastet Tarot'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi bugün sizi nasıl düşünmüş, size karşı neler hissetmiş? Bunlara bakacağız. Evet ve adım gelecek mi? Tabii ki en sonunda bunu da mutlaka soracağız. Açılımım zamansızdır ve abonelerime niyetlidir. Eğer kanalıma abone değilseniz ve açılımlarımı beğeniyorsanız abone ol tuşuna tıklayarak kanalıma ve bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, bakalım. Anlık enerjilerde sizi nasıl düşünmüş? Aklından nasıl geçmişsiniz? Hadi bakalım. Yine minik kartlarımla başlıyorum. Oo, araba kartı geldi arkadaşlar. Evet. Ay, evet. Kupa ikilisi geldi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlarım deste altına da bakalım. Kupaların dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar bu arkadaş, aklınızdaki kişi yani sizinle alakalı bazı karamsar düşüncelerde, duygularda olabilir. Yani şöyle birbirinize, yani siz ona karşı çok sert bir şekilde arkanızı döndüyseniz veya böyle bir barışma adımları oldu da acaba siz mi geri çevirdiniz? Bu tarz durumlar varsa ya da yoksa da kafasında da kuruyor olabilir bu senaryoları ve sizin onu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Şimdi bu bir deste altında yorumladık. Asıl kartlarımıza geldiğimde. Şimdi değnek yedilisiyle bir savunma durumuna geçmiş anlık enerjilerde arkadaşlar size karşı. Bu neyle alakalı? Ona bakacağız. Aslında onun üzerine bir kart almam lazım. Hatta bir karıştırayım şöyle. Bu savunma durumu tam olarak sizle mi alakalı, çevreyle mi alakalı? Bir saniye. Kılıç beşlisi ve denge kartını verdim. Şimdi arkadaşlarım şu savunma durumu aslında bir başka kişiye karşı değil arkadaşlar. Bakın kendi dengesiz durumlarından kaynaklanıyor. Çünkü bir size karşı geri planda kalıyor. Bir size karşı böyle umut vaat edici bir adımda bulunuyor olabilir, bir mesaj atıyor olabilir, bir eğer konuşmanız varsa, hali hazırda bir iletişiminiz varsa o iletişimlerin arasında bir iki tatlı söz sıkıştırıyor olabilir. Böyle durumlar olabilir. Eğer ki şu an hiç iletişiminiz yoksa, hani hiç görüşmüyoruz diyorsanız da geçmişte böyle dengesizlikler yapmış olabilir sevgili arkadaşlar. Bu onun savunma mekanizması. Gerçek duygularını gizlemek için Yani bütün duygularını bütünüyle size yansıtmaktan çekinen biri var arkadaşlar burada. Bakın kendini savunmaya almış. Ve dolayısıyla ya geçmişte ya şu anda da bir adım atıyor, iki geri çekiliyor. Bir adım atıyor, iki geri çekiliyor. Sizin de dengenizi bozmuş ve bu durumlarla alakalı olarak artık bir seçim yapması gerektiğini anlamış. Şimdi burada böyle bir durum vardı. Ama savaş arabası veya araba kartı bize neyi anlatıyordu, neyi temsil ediyordu? Büyük arkana kartıydı. Asılan adam gibi büyük arkana kartları hayatın ona seçim yaptıracağını bize söylüyor. Büyük arkanalar önemliydi. Hayatta önemli dönüşümleri sembolize ediyordu ve hep yedili kartlar da gelmiş bu arada. Şöyle arkadaşlar, şimdi bu seçimi illa bir başkasıyla sizin aranızda olarak düşünmeyin lütfen. Yani ne diyordum size? Burada ne dedim? Konuşamadım da. Dengesiz tavırları olmuş. Bir sıcak bir soğuk. Artık diyor netleşmem lazım. Askıda kalan bu sıkışmış konularımızı artık benim çözmem lazım. Bende bitiyor. Benim seçimimle artık hangi yoldan devam edeceğimi işte ak koyun kara koyun belli olacak. Siyah yoldan mı beyaz yoldan mı gitmem, yani bu seçenek olarak söylüyorum. Gitmem lazım. Artık bir yolu seçmem lazım. Bende bitiyor çünkü ben duraksattım bu ilişkiyi. Evet, yaptıklarımla seni ittim kendimden ama şu an duraksamasına sebep olan kişi de benim. Ve emek vermek istiyor artık arkadaşlar. Burada tılsım yedilisiyle beraber emek vermek istiyor. Neye emek vermek istiyor? İşte bakın, kupa ikilisi. Tekrar barışma kartı arkadaşlar. Tekrar bir araya gelme, barışma, görüşme isteği, uzlaşmak, bir özür belki de arkadaşlar. Çünkü çaba isteği var. Demek ki onun tarafından bir adım yapmayı planlıyor. Yani şu an düşüncelerini soruyoruz tabii ki, adım atacak mı diye sormuyoruz ama özellikle şu iki kartı göstermek istiyorum. Artık hangi yolu tercih edeceğini anlamış, fark etmiş, sizi seçmesi gerektiğini, bu ilişkinin arkasında durması gerektiğini anlayan bir arkadaş var burada. Şimdi güzel başladık. En azından dediğim gibi kupa ikilisini gördüm ve mutlu oldum. Kalbin bağlantılarıyla birazcık duygusal anlamda onu sorgulamak istiyorum. Enerjilerini bu yönde sormak istiyorum. Kalbinden nasıl geçmişsiniz ya da geçiyorsunuz anlık enerjilerle? Bize engel, açık geldiği için alacağım arkadaşlar. Ters döndü, açık geldi. Bize kalbinden geçen en doğru, en hakiki duyguları atıyor arkadaşlar. Bugün gerçekten atıyor. Kaç kart geldi? 3 kart. Hadi alalım ya. Üçünü birden attı. Bir tane daha.
Bu çok geldi. Bunu alamayacağım. Burada bayağı 5 kart falan var. Arkadaşlar bu kişinin duyguları içinden taşıyor. Gerçekten taşıyor. Tutamıyor. Hadi bir kart da böyle seçelim. Bunu da açık almış oldum. Şimdi tek tek açalım. Bakalım neler atmış destemiz. Ay bakar mısınız? Bakar mısınız? Pişmanlık. Şimdi açıklayacağım. Kısaca gösteriyorum. Ne dedim? 2 saniye önce duyguları taşıyor dedim arkadaşlar. Bakar mısınız? Taşma kartı geldi. Çok heyecanlandım. Bir saniye. Şunları da açalım. İleri geri. İleri geri. Şurada bahsettiğim durum. Onu da açıklayacağım. Ay ateşli aşk geldi arkadaşlar. Of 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 of. Buralar yanıyor. Evet şimdi güzelce bir yorumlayalım. Şimdi pişmanlık kartı. Arkadaşlar bakın. Açıklamasını çok seviyorum bunu. Özellikle okumak istiyorum. Sizin onu affetmenizi beklemek şöyle dursun. Size kötü davrandığı için kendini bile affetmekte zorlanıyor. Yani buradaki pişmanlığın ağırlığını anlayın diye tekrar bu açıklamayı da okuyorum size. Gerçekten çok pişman. Size zamanında demek ki bir şeyler demiş, bir şeyler yapmış bu kişi. Hani şurada demiştim ya dengesiz durumları var diye. Ondan dolayı da kendini işte savunmaya almış, kendi duygularını göstermek istememiş. Ve bakın bu esnada şu kart arkadaşlar kılıç beşlisi. Yani şöyle düşünün. Bir kendince savaşa girmiş sizinle, mücadeleye girmiş. Evet kendisi kazanmış baktığımızda. Kendini buradan aklamış, çıkarmış. Fakat bu ona yaramamış. Bu ona aslında o savaşı kazanırken kaybettirmiş. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Doğru ifade edebiliyor muyum? Yani sizinle olan savaşında kazanmış gibi görünse de aslında kendisi kaybetmiş. Bakın size zamanında çok ağır laflar söylemiş olabilir. Belki şu an bile ben bu yorumu yaparken bile belki yüreğiniz cız ediyor. Sen bana o lafları nasıl söyledin diye kendi kendinizi yiyorsunuz belki. Ama inanın ki şimdiki aklım olsa diyor tercihimi yapardım, ben bunları demezdim diyor. Birazcık aklı başına çok geç gelmiş arkadaşlar. Evet çaba göstermek istiyor artık. Emek vermek istiyor, tekrar barışmak istiyor ama yani pişmanlık da için içini yiyor onun. Ben daha kendimi affedemezken sen beni daha nasıl affedeceksin düşüncelerinde. Deste altına da kupa dörtlüsü gelmişti hatırlarsanız. Onu söyleyeyim. Ama bunun deste altına bakmadık arkadaşlar. Bakalım. Soğukluk arkadaşlar. Uzaklaştığını ise. Şimdi bakın.
Uzaklaştığınızı hissediyor. Bunun için sizi geri döndürmeye ve kendisinin sizin için önemli olduğuna inandırmaya çalışıyor. Çaba, çok güzel. Bakın biz birbirimize aitiz düşüncesini size aşılamaya çalışacak. Buna inandırmaya çalışacak. Çünkü siz artık eskisi gibi onun peşinde koşan, onu kovalayan kişi değilsiniz. Çok çok önemli. Yani bugüne kadar belki siz çabaladınız. O sizi reddetse bile siz peşinden gittiniz. Yani bu kadar ciddi de olmayabilir. Sadece hani selam vermemiştir, siz selam vermişsinizdir. Yani bu kadar ufak bir çaba da olabilir. Hiç fark etmez. Ama o bunu büyütmüş gözünde. Yani anlatabiliyor muyum? Sizin onun için bir vazgeçilmez kişi olduğunuzu, kendisinin sizin için vazgeçilmez olduğunu düşünüyormuş. Ama öyle olmadığını anlamış. Bakın deste altına soğukluk verdi. Siz çok güzel bu sefer gerçekten çizgiyi çektiniz arkadaşlar ve belki pişmanlığı da o sayede yaşamış oldu, görüyor musunuz? Ama gelin görün ki kalbi taşıyor. Kalbi o kadar sevgiyle dolup taşıyor ki bu onu korkutuyor. Çünkü size olan sevgisinin sonu yok. Ah ne güzel bir kart. Ne güzel bir kart. Hatta şu iki kartı beraber yorumlayacağım. Şöyle de göstereceğim. Odaklanın kartlara. Enerjisini hissedin, alın, kabul edin. Kabul ediyorum deyin arkadaşlar. Evet. Ateşli aşk. Onun kalbini ateşe verdiniz. Ruhunda sürekli yanan ve söndürülemeyen bir ateş yaktınız. Doğal ve inkar edilemez bir bağlantı oluştu. İkisi de bakın aynı kapıya çıkıyor. Görüyor musunuz? Tüylerim diken diken. Evet. Yani bu kartlar hiç çıkmayan kartlar değildi ama bu kadar yan yana olması. Yani şu an ben size şunu şöyle ifade edeyim. Hani dedim ya size zamanında böyle duygularını göstermemeye çalışmış, sizinle bir kendi duygularıyla da hatta savaşa girmiş olabilir. Fakat sonunda kendi zararlı çıktı demiştim. Ama artık bunları saklayabilecek bir durumda değil. Yani büyülenmiş gibi arkadaşlar, sizden asla kopamıyor, vazgeçemiyor. Bakın hiç dışarıdan öyle görünmüyor demeyin. Biz şu an kalbinin derinliklerine bakıyoruz. Kendine bile itiraf edemediği duygular bunlar. O enerjiyle, o niyetle bakıyoruz. Dolayısıyla artık siz onun kalbinden, içinden taşıyorsunuz böyle nehir gibi. Sürekli nereye baksa sizin yüzünüzü görüyor, adınız aklından geçiyor. Bir geçmişiniz varsa eğer o geçmişte yaşadıklarınızla alakalı belki bir şeyleri düşünüyor. Ve dediğim gibi aşkınızın ateşi onu sarmış durumda. İleri geri kartı geldi merkezde. Bu da zaten asılan adamın altına geldiği için şaşırmadık. Bu bağlantıyı anlamlandırmayan bağlantıyı, ilişkiyi anlamlandırmaya çalışıyor. Ama duyguları iki uç arasında gidip geliyor arkadaşlar. Bakın asılan adamla bunu vermişti bize biraz da. Yani kararsız kalmak. Bir adım atsam mı, geri mi çekilsem? Ondan mı beklesem, hani ya beni reddeder Reddederse daha doğrusu ben ne yaparım? Bakın anlamlandırmaya çalışıyor. Ne yapmalıyımı? İleri geri ne demiştim? Bir adım ileri atıyor, iki adım geri atıyor. Bir adım ileri, iki adım geri. Dolayısıyla da bu ilişkinizi ilerlemekten alıkoymuş. Anlatabiliyor muyum? Fakat araba kartıyla artık bir seçim yapacağını ve bu ikilemlerden, ileri geri durumlardan, asılan adam durumlarından çıkacağını söylüyor. Ateşli aşkı yorumladım zaten ve oyunun sonu güzel. Gazabınızdan korkuluyor. Artık kimsenin eğlencesi olmayacağınızı biliyor. Deste altına ne gelmişti? Soğukluk. Arkadaşlar tam bir kraliçe veya kral gibi davranmışsınız. Bakın. Görüyor musunuz? Hanımefendi izleyicilerin bir kraliçe, beyefendi izleyicilerin bir kral gibi davranmış. O resti çekmiş, o çizgiyi çekmiş. Artık ne yaptınız, ne söylediniz bilmiyorum. Bu tek bir kelimeyle de anlatılabilir aklınızdaki kişiye. Genel bir tavırla da anlatılabilir ama çok etkili olduğunu size söyleyebilirim. Diyor ki o artık eskisi gibi değil. Ben onun için vazgeçilmezdim. Fakat artık benden galiba vazgeçiyor. Hatta vazgeçti belki de. Bu korkular onu deli gibi kuşatmış durumda arkadaşlar bakın. Şimdi nasıl ilerleyelim? Çok güzel geldi burası. Yine bir tarot kartına gideceğim arkadaşlarım. Hadi şuradan gidelim. Peki bir plan, program yapıyor mu? Yani yapıyorsa da neyle alakalı? Nasıl gelecek? Size gelecek mi? Gelecekse nasıl gelecek? Veya aklındaki, ben plan olarak sorayım bunu direkt olarak. Somut hayata geçireceği net adımlar, planlar var mı? Düşünce bazında. Aa, evet, güzel. Güzel tılsım altılısıyla başladık. Ay taş, bakın iki tane kalp alt alta. Evet. Şimdi, güzel, güzel. Güzel. Şimdi dostlarım deste altına da bakalım. Kılıçların sekizlisi. Burada da evet bir kurban psikolojisi var arkadaşlar. Bakın. Normalde onu bağlayan veya etrafını saran böyle kılıçlar veya ne bileyim demir parmaklıklar, şunlar bunlar yok. Dış etki de yok. Kılıç sekizlisini daha ziyade kendi aklındaki engeller olarak yorumluyoruz arkadaşlar. Yani kendi kendini kurban psikolojisine sokmuş. İşte ben ona gidemem ki. Ben zaten böyle böyle laflar ettim. Ben şimdi bunun özrünü nasıl dileyim? Ben sana şimdi nasıl geleyim? Gelemem ki. Sen beni istemezsin ki. Benim elim kolumu bağlıyorsun veya bağlı. Yani içinde bulunduğum koşullarla veya şu vaziyetteyken ben sana gelemem veya bir adım atamam diye kendi kendini bu psikolojiye sokmuş sevgili arkadaşlar. Şimdi asıl kartlarımızı yorumlayalım.
Burada arkadaşlar tılsım altılısı artık diyor ki bu ilişkide evet hep pişmanlığını da altına verdi bu arada. Neyden dolayı pişman olmuş? Hep almaktan vermemekten dolayı. Yani bunun farkında arkadaşlar. Sizin bu ilişkiyi toparladığınızı, verici kısmın sizin, alıcı kısmının kendisi olduğunun ve burada bir alma verme dengesinin bozulduğunun farkına varmış. Bunun pişmanlığını ve endişesini zaten yaşıyor. Neyle beraber yaşıyor? Kılıçların üçlüsü ayrılık kartıyla beraber yaşıyor arkadaşlar. Bu ayrılığın hüznü, acısı ona çökmüş durumda. Gerçekten çökmüş ve bu ayrılıkla beraber zaten bu duygularda patlama yaşıyor olabilir arkadaşlar. Sebebi bu olabilir. Yani tetikleyicisi daha doğrusu. Burada da tılsım üçlüsü var. Evet, size karşı bir adım atmak istiyor. Bu döngüyü kırmak istiyor. Artık şu tıkanıklığı, ilişkinizdeki bu durağanlığı kırmak istiyor. Ama diyor ki ben sana bunu yapacağım. Tek tek de göstereceğim nasıl yapacağımı. Kanıtlayacağım, ispatlayacağım. Ben bu uğurda çaba vereceğim. Tekrar barışacağız seninle ama senden de bir iki adım veya bir sinyal bekliyorum diyor. Kendince arkadaşlar sizin tavırlarınızı veya dediğim gibi iletişiminiz yoksa da uzaktan uzağa sizi stalklayarak hayatınıza dair ona karşı bir nasıl derler, bir düşünceniz olup olmadığını veya hayatınızın onu almaya müsait olup olmadığını da gözlemliyor. Bana birazcık yardım et diyor. Ve isteği arkadaşlar bakın emek verecek, ateşli aşk ve değneklerin dörtlüsü. Yani bu neydi? Bir kutlama arkadaşlar, bir adım. Güzel. Yani bunu böyle çok kupa ikilisi gibi yoğun düşünmeyin ama güzel bir kart. Yine adım kartı, sizinle bir arada bulunma isteği, bir ufak çaplı da olsa bir kutlama ama dediğim gibi bu etkisi birazcık daha küçük bir karttır arkadaşlar. Olsun. Sonuçta önemli olan adım atmak istemesi, sizinle beraber olmak istemesi, bir arada olmak istemesi, öyle değil mi? Ve bakın eski tavırlarını terk ediyor. Oyunun sonu. Artık siz kimsenin eğlencesi olmayacağınızı ona kanıtladınız. Sizinle ciddi bir beraberlik, uzlaşma ve barışma istiyor ve eski tavırlarını, sizin ona zarar veren, onun size zarar veren hareketlerini terk edip artık size doğru eski düşüncelerini bırakmış, yeni düşüncelerle beraber yol almaya başladığını görüyoruz burada arkadaşlar. Evet, düşünceli planlarında ne diye sormuştuk. Planları şu: artık alıcı değil verici olmak, bu ayrılığın acısından kurtulmak, çünkü çok acı çekiyor. Sizden birazcık sinyal bekliyor bu planları yaparken. Yani şundan şu adımı görürsem, işte senden şu adımı görürsem şunu yaparım. Yok şöyle yapmazsan böyle yaparım gibi düşünceler olarak görebilirsiniz. Ama planlarında kesinlikle sizinle bir araya gelmek, barışmak, uzlaşmak var ve size doğru yola çıkmanın eşiğinde ve eski düşüncelerini, kötü, size zarar veren, ona zarar veren düşünceleri de bırakma peşinde sevgili dostlarım. Şimdi adım atacak mı diye soralım. Adım atacak mıyı başka bir desteden seçelim mi? Ne yapalım? Seçelim.
Hadi şuradan alalım. Lenormand'ı da soracağım tabii ki. Ama tarota da sormak istiyorum. Peki somut bir adım geliyor mu arkadaşlar? Soralım. Duygularını çok net bir şekilde anladık. Somut bir adım geliyor mu? Hadi bakalım. Asa beşlisi. Arkadaşlar, vallahi ağlayacağım şu an mutluluktan. Kupa ikilisi. İki tane kupa ikilisi verdim. Ay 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 maşallah da diyelim. Kılıç yedilisi. Ay güneş. Arkadaşlar, arkadaşlar. Güneş ve kader çarkı. Evet. Deste altında da arkadaşlar Aziz geldi. Aziz kartı bizim için birazcık iç dünyaya dönme, biraz daha geleneksel bir yapıda aslında Aziz kartı arkadaşlar. Yani evet, iç dünyasına dönme, kendi sesini dinleme şu falan ama ona engel olan durum adım atmasındaki bilinçaltını kısıtlayan, hani dedim ya bir kurban psikolojisi var. O kurban psikolojisine girmesini sağlayan gelenekselci bir yapı. Aranızda belki toplumun kabullenmediği bazı normlar içerisindesiniz. Yani işte çok büyük bir yaş farkı vardır, işte statü farkı vardır, maddi farklar vardır, kültürel farklar vardır. Bilemiyorum yani işte siz buradan lütfen kendi hikayenize göre uyarlayın. Bu tarz bir yapı varsa, ailevi geleneksel bir yapıya sahipse, daha böyle hani aile sözüyle hareket eden, işte onun bulduğu kızla veya çocukla beraber evlilik yapmak isteyen falan böyle de hani kafada insanlar olabiliyor. Eğer öyle bir durumdaysa belki onu ne diyeyim, tetikleyen değil, engelleyen bu durum olabilir. Bunu bir kafanızda tutabilirsiniz. İkincisi, şimdi yorumlayacağım adım var mı dediğimde. Asa beşlisi. Arkadaşlar burada mücadele ettiği bazı yani düşünceleri kafasında birbiriyle çarpışıyor. Gitsem mi, gitmesem mi? Aslında bu ikilem gibi düşünmeyin. Kafasında birçok plan var adım atmakla alakalı. Ve ben bunu olumsuz yorumlayamıyorum çünkü hemen yanında kupa ikilisi var. Yani sizinle bir araya gelmenin yollarını çarpıştırıyor kafasında. Bu düşünceleri. Şimdi öyle mi gelsem, böyle mi gelsem? Mesaj mı atsam, karşısına mı çıksam? Yoksa arasam mı? Allah Allah bilemiyorum diyor. Yani düşünüyor. Gecelerce düşünüyor arkadaşlar. Ama gerçekten bu konuyla alakalı emek verdiğini ve çaba sarf ettiğini size söyleyebilirim. Zaten lütfen bakın kupa ikilisini aynı deste, aynı açılımda iki kere verdi. Lütfen bakın. Şöyle hatta yapalım. Şuradan yazısı da görünsün. Yani kupa ikilisi benim görünce en mutlu olduğum, hatta aşıklar kartından bile beni daha çok mutlu eden bir kart diyebilirim. Çünkü gerçekten tüm samimiyetiyle, tüm duygularının gerçekliğiyle size gelecek olan biri olduğunu söylüyor arkadaşlar bu kartlar bize. Bakın lütfen. Özellikle uzun uzun tutuyorum. Şimdi Devam edelim. Evet, bu düşünceler kafasında çarpışırken sizinle tekrar bir araya gelmenin, size gelmenin yollarını arayan biri var. Şimdi kılıç yedilisi birazcık samimiyetsizliği de veriyor bize. Yani evet, burada bir anda duygular coşuyor. Ne yapsam, ne etsem, gelsem mi? Zaten şu kart şu ikisini açıklıyor aslında bize. Bir yandan da geride durma, geri planda kalma, adım atmaktan çekinme kartıdır. Bakın ne kadar aslında şey kartlar, uç kartlar ve zihninde hangi düşüncelerin çarpıştığını buradan anlayabilirsiniz. Daha erken diyor bir tarafı adım atmak için. Bir tarafı da diyor ki ne erkeni ya, elimden kaçırıyorum. İçimde aşk dolmuş taşmış, aşk acısı vurmuş zaten başıma. Yani benim bir an önce gidip barışmam, kendime anlatmam lazım diyor. Anlatabiliyorum sanırım. Fakat hemen peşinden gelen güneş kartı tabii ki, yani güneş zaten tarotun en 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 pozitif kartıdır arkadaşlar. Hatta güneş kartı pozitif olmayan negatif kartları nötrler. Lütfen buraya dikkat edin. Dolayısıyla demek ki şu geri planda kalma veya işte diyorum yani onu böyle etkileyen negatif düşünceler de olabilir. Hepsini nötrledi. Kafasındaki bütün belirsizlikler gidiyor. Adım atacak mı diye sorduğum için evet, net bir adım atma enerjisi var. Bakın kader çarkı 10 numara. Çok güzel 10 numaralı kartımız. Büyük arkana kartımız. Güneşte büyük arkana kartımız. Bunlar hayatı olumlu yönde ve hızlı bir şekilde değiştiren kartlar. Olumlu yönde değiştiren kartlar. Dolayısıyla size öyle bir zamanda öyle bir adım atacak ki şok olacaksınız. Yani bu zamana kadar çektiğiniz bu üzüntüler, efendime söyleyeyim bu artık çile mi diyeyim ne diyeyim, yani size yaşattığı şeyler. Bu arada kameramda bir bozulma mı var? Evet. Nasıl olmuş bilmiyorum. Kameram düşmüş arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir düzeltmem lazım. Arkadaşlar kameramda gerçekten yamulma olmuş ve ben daha yeni fark ettim. Kusura bakmayın. Tam olarak nereden olduğunu da bakacağım. Editlerken göreceğim. Evet. Ne diyordum? Güneş kartı ve kader çarkı yan yana gelmesi özellikle göstereceğim. Hatta şu kupa ikilisini de şuraya alalım. Yani bakar mısınız? Yani şöyle, hatta bunu ortaya alalım. Şöyle yapalım. Yani bu çok güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın. Burada hani tarotu bilmeyen biri bile ne kadar pozitif bir anlam taşıdığını şu an görüyor, anlıyordur diye tahmin ediyorum sevgili dostlarım. Sizinle artık yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Size gelip belki yani çok ciddi bir teklifle de gelebilir arkadaşlar. Bir evlilik teklifi olabilir. Artık buralardan gidelim. Yani kendimize yeni bir hayat kuralım. Yani metaforik anlamda. Kendimize yeni bir hayat kuralım, yeni bir başlangıç yapalım şeklinde gerçekten çok güzel adım gelecek arkadaşlar. Bunu da daha bozmak istemem ama bir de Lenormand'a soralım istiyorum.
Şöyle son kartlarımız da Lenormand olsun. Hadi bakalım adım atacak mı? Ay bakar mısınız? Aa maşallah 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 maşallah. Evet, şu fareleri zaten artık görmesek olmuyor. Ama şöyle hiç kötü, kötü düşünmüyoruz sevgili dostlarım. Şöyle fare kartını değnek beşlisiyle beraber yorumlayabiliriz. Şöyle yorumlayabiliriz. Anlamsal olarak yani beynini kemiren negatif düşünceler olarak görebiliriz. Ama bu kadar pozitif şeyin yanında zaten bunun etkisi güneşle de beraber sönümlenecek arkadaşlarım. Lütfen hiç canınızı sıkmayın o anlamda. Şimdi atlı geldi. Ben burada görünce niye mutlu oldum? Atlı kartı hızlı bir haberleşme, değnek sekizlisi gibi düşünün. Bir anda böyle hızlıca yakın zamanda gelecek olan bir haber söylüyor. Ev kartı ya sizin hanenize gelecek olan bir haber, yani size doğru, sizin evinize, size kendinize doğru gelecek o kişiden bir haber. Güzel bir iletişim var arkadaşlar ve bakın balık kartı kısmet, güzel, böyle aşk dolu, güzel duyguların böyle kat kat fazlasını düşünebilirsiniz. Size böyle bir hayalleriyle, planlarıyla dolu dolu gelecek biri var ve hemen yanında da zaten mesaj kartı var arkadaşlar, mektup kartı. Sizinle iletişime net bir şekilde geçiyor. Sadece şu zihnindeki farelerden, kemirgenlerden kurtulması lazım. O kemirgenler yine kendi düşünceleri. Yani bu yine dışarıdan bir müdahale yok. O konuda müsterih olabilirsiniz. Yani bu açılımda kolektifin enerjisinde dışarıdan bir etki göremedim ben. Üçüncü kişi vesaire. Burada da kılıç üçlüsü çıktı ama farkındaysanız üçüncü kişi olarak yorumlamadım. Çünkü açılımın genel aurasında öyle bir durum yok. Dediğim gibi kendiyle mücadele edecek ama çok güzel atlı kartı, ev kartı, balık kartı ve mektup kartı sizinle yine üstteki kartlarla beraber adım enerjisinin çok çok yakınında olduğunu, yani kolektifteki kişilerin %90'ında yakında bir haber geleceğini söyleyebilirim. Bu şekilde düşünebiliriz sevgili dostlar. Müjdeler olsun. Evet, yine ya aslında şeyi de bozmak istemiyorum. Hiç seçim yaptırmayacağım bu sefer arkadaşlar. Bu sefer çok güzel geldi kartlarımız. O yüzden burada bitirelim istiyorum. Daha fazla bozmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.